Kambriyen patlaması günümüzden beş yüz kırk milyon yıl önce olmuş ve yüze yakın canlı filumunun. Filum ne demek? Canlıların dış görünüşlerine göre, yani gözle görülebilecek çok net ayrıntılı farkları olan canlı grupları demek. Yüze yakın canlı grubunun aniden bir anda dünyanın farklı yerlerinde yaşama merhaba dediği dönem. Adına kambriyen patlaması adı veriliyor. Patlama denmesinin sebebi ise ani bir meydana çıkışla, yani yaklaşık beş ila on milyon yıl içerisinde tüm canlı gruplarının, yani yüze yakın canlı grubunun biz dünya üzerinde var olduğunu görüyoruz. Bundan sonra günümüze yaklaşırken canlı gruplarının azalarak, soyları tükenerek şu an artık otuz altı otuz yedi filumun hayatta olduğunu fark ediyoruz. Gözlemlerimizde bu ortaya çıkıyor. Şimdi bugün göstereceğimiz fosil ise trilobit. Trilobit, Kambriyen döneminin anahtar fosilidir. Anahtar, yani en sık bulunan ve o dönemin en bilinen, e, en bilinen, en yaygın örneği demek manasına geliyor. Trilobitin en önemli özelliği ise çok hücreli e, sistemleri, organları, e, sinir sistemleri, yani komplik, komplike ve e, büyük çok sayıda hücreden oluşan yapılarının oluştuğunu gözlemliyoruz. Şimdi bu trilobite biz baktığımızda e, yaşam için gerekli tüm fonksiyonların üzerinde tam yüzde yüz tamam olduğunu görüyoruz. Bir de diğer canlılardan ayrı olacak şekilde gözleri var. Dünyada ilk gözlere sahip olan canlı. Şimdi yakından da gösteriyorum. Kimi biyologlar saymaya başladıklarında üç yüz, kimi türlerinde ise üç bin veya daha fazla sayıda çift mercek sisteminden oluşan gözlere sahip olduğunu tespit ettiler trilobitin. Yani günümüzden beş yüz kırk milyon yıl önce başlayan canlılıkta karşımızda ultra kompleks gözler çıkmakta. Bu gözlerin sahibi olan trilobit ise iki yüz doksan milyon yıl önce soyu tükenmiş bir canlı. Fosillerin de gözlerinin e, merceklerinin tek tek sayılabilmesinin sebebi, yani günümüze kadar ulaşmasının, fosilleşmesinin, kayalaşmasının sebebi ise zaten kalsit adı verilen bir kayadan yapılmış olması. Bu gözler saydam kalsit isimli optikçilerin söylediği en iyi kırılımı bize sunan merceklerden yapılmış durumda. Ve bu kalsit mineralinden, bu sert kayadan yapılmış olan gözler günümüze kadar fosilleşerek gelmektedirler. Şimdi konuyu baştan alacak olursak, oldukça kompleks, trilyonlarca hücreden oluşan yüze yakın birbirinden çok farklı canlı grubu Kambriyen döneminde ortaya çıkmışlar. Trilobit bunların bir tane ve en ünlü örneği. Ve aniden meydana çıkan bu canlılar günümüze kadar sayıları azalarak gelmişlerdir. İşte bu evrim teorisinin hiç açıklayamadığı, dünya ünlü evrimci Richard Dawkins'in söylediği gibi sanki hiç evrim geçirmemiş, aniden orada belirivermiş gibiler dediği yüze yakın bu canlı filumu bize Allah'ın yaratışının en büyük delillerinden birisini sunmaktadır.